Merhaba, ben Batuhan Çokgenç. 10. sınıf Bilişim Teknolojileri alanında okuyorum.
Merhaba, ben Umut Oruç. Ben de Bilişim Teknolojileri 10. sınıf alanında okuyorum. Projemizin adı Uyaran Takı. Bu projemiz özellikle işitme zorluğu çeken veya işitme engeli bulunan bireylerin sosyal yaşamında duyamayacağı konumlardan gelen seslere yönelerek tepki vermesini sağlayacak bir materyal.
İşitme zorluğu çeken veya işitme engeli bulunan bireylerin günlük yaşamlarında karşılaştıkları en büyük sorunlardan biri de çevreden kendisine yönelik gelen uyarı sesleridir. Bu uyarı seslerini fark edemediklerinden dolayı seslere tepki verememesi durumu risk oluşturabiliyor. İşitme zorluğu çeken veya işitme engeli bulunan bireylere yönelik uyarı niteliğinde olan ortam seslerini kontrolü devre elemanı olan Arduino Nano'ya bağlı olan devre elemanlarının sayesinde bireyin sese yönelmesini sağlayacağını düşündük. Bu
Projede kontrolcü olarak öncelikle kullandığımız Arduino Nano'dur. Mikro denetleyicimize bağlı olan ses sensörü bulunmaktadır. Arduino Nano ile kullanacağımız bu sensörün modülü ile farklı boyutlardaki ses değerini algılayabilmekteyiz. Belirlenen eşik değerinde veya değerinin üzerinde bir ses algılandığında Arduino'ya bağlı olan titreşim motoru aldığı elektrik sinyalinin değerine göre hareket enerjisine çevirerek titreşim yoğunluğuna göre bireyi uyarmaktadır.
Bu projede yer aldığımız için ve heyecanlıyız.
Çok mutluyuz Teknofest'te başarılar dileriz.
yer alan tüm takımlara Başarılar.